Prenses Aslı'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Hello. Şu anda Ercan'a, Ercan'a, Ercan'a gidiyoruz. Yani mutluluğum gözlerimden okunuyordur. Saçlarımı da kalıcı düzleştirdim. Artık pırasa gibi gezeceğim. Şimdi free shop'u gezeceğiz ama şarjım çok az. O yüzden bu kısmı size alamayacağım ama daha önce almıştım. Önceki vloglarımı izleyerek ulaşabilirsiniz. Şimdi bana izlerken iyi şanslar dileyin. İçinizden ferah ferah hisler geçirin. Nazar değdirmeyin. Tamam mı? Öpüyorum sizi. Kıbrıs vlog başlasın. Buradayım.
Emanet demedi silah.
Oha ya! Oha!
Aa, eski sevgilim.
And help promote recruitment.
Kıbrıs'tan günaydın. Yani hangi manzara daha güzel onu siz yorumlarda karar verin. Şu anda otelimizdeyiz. Şöyle bakabilirsiniz manzarama. Hava çok güzel burada. Siz İstanbul'da üşüyor musunuz veya beni dünyanın nerelerinden izliyorsunuz bilmiyorum ama Kıbrıs turumuz başlasın. Bakalım rotalarımız neler olacak. Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Fıstıkçı, fıstıkçı. Heyecanlandın mı? Dans et. Dans et. Fıstık dansı. Tamam, tamam. <laughs> Çok garip bir. Aşkım çok pardon. Ben düştüm balkondan. <laughs> Çok zevkli. Şu anda Eziç Peanuts restorandayız. Herhangi bir işbirliğimiz yok. Fakat araştırdığım zaman en fazla tercih edilen yerin burası olduğunu gördüm ve geldiğimde muhteşem bir manzarayla karşılaştım. Umarım yemekler de manzara kadar güzeldir. Tavuk dolma ve şeftali kebabı. İkisini de hayatımda ilk defa deneyimleyeceğim. Ve bu deneyimlerimi de sizlerle paylaşıyorum. Ben sizin için bu kadar gezerken siz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Tavuk dolmanın içeriğinde krema, peynir ve mantar bulunmakta. Şöyle menüden baktım. Yani her şey sizin için. Afiyet olsun. Yemiş kadar oldunuz mu? Hmm, bir de şeftali kebabını deneyeyim.
Passion içiyorum. Biz tiki kızların fav içeceğidir.
Benim ortamda kızlar hep tiki. Yüz orada yanmıştı tipi.
Hemen şeftali kebabının da tadına bakacağım. Bu arada çok güzel, hafif. Sonrasında biz yemeğimizi yerken siz de bir sonraki rotamızı izliyor olacaksınız. Hmm. Çok yağlı. Ama lezzetli. Bu ne sosuymuş? Değişik. Güzel, beğendim. Tavsiye ederim. Gelirseniz deneyimleyebilirsiniz. Selam bebişler. Biz şimdi e, reklam değildir ama Sunas diye bir beach'teyiz. Güzel bir yer. O yüzden tavsiye ederim sizlere. Kıbrıs'a gelirseniz ve güvenilir beach arıyorsanız bu video tam size göre. Kokteyl fiyatları güzel, iki yüz elli T L. Çok okey bence. Buraya bayıldım. Denize girdiğimiz yer. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'den Pringles çekildi ama burada kebap aromalı var fakat Türkiye'de satılmıyor. Çok ilginç. Şu anda akşam yemeği için Shelby Restoran'a geldik. Le Ambassador Otel'deyiz. E, reklam ve işbirliği değildir. Dolayısıyla sizle menüyü de paylaşmak istedim. Hatta sizinle menünün şöyle görüntüsünü de paylaşmak istiyorum. Burası özel bir dekorasyonu olan bir restoran. E, İstiridye şeklinde. Çok havalı. Aynı zamanda fix menü olarak fiyat bilgisi paylaşacağım sizinle gelmeyi düşünürseniz diye. İç dekorasyonuna da bayıldık biz gelirken, ona göre tercih ettik. Ee, aslında çok güzel deniz kenarı masalar da var ama rezervasyonsuz geldiğimiz için biz oturamadık. Siz gelmeyi düşünürseniz rezervasyon yaptırıp gelebilirsiniz. İki farklı set menüsü var. Ee, alkollü fiyatları iki bin dokuz yüz ve iki bin altı yüz olarak. Alkolsüzler de üç yüz T L daha ucuz. Şimdi menüyü de sizlerle paylaşacağım geldikçe. Nasıl? Ben temaya bayıldım. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın.
Yemekler geldi arkadaşlar. Müthiş. Şimdi romantik bir akşam yemeğine kaçıyorum. Şaka. Şaka, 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 şaka. Kızın fotoğrafı Dubai'deyse sizden birileri mi götürmüş onu?
Habibi.
Habibi. Daha önce hiç ahtapot yediniz mi? Bunu da yorumlarda yazın. Ben ilk yediğimde tavuk sanmıştım. Karanlıkta yemiştim. Bilmeden yiyince ve lezzetini alınca tekrar yiyebiliyorsun. Yoksa ne olduğunu bilince yiyemiyorum ben. Siz de öyle misiniz acaba? Radyocu gibi konuştum kız. Evet, ana yemeğimiz geldi. Deniz mahsulü parlı. Beğendiniz mi? Lezzetli mi? Yapabilir misin aynısını? <laughs> Tabii ki de sen her aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Tabii ki de yaparım.
Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var. Şekil değiştirdim. Bu club şeklim. Yani kahküllerim gözümü kapatıyordu. Seni net göremiyordum, anladın mı? Şimdi daha yakışıklı görünüyorsun. Öyle çok aralarda çektim, ona perde vardı. <laughs>
Nasıl unuturum geçmişi, çektim ona perde.
Bunu al al.
Final. Neymiş tatlı beyefendi?
Tahinli irmik helvası.
Evet ve mevsim meyveleriyle kapanış altı K. <laughs> Tebrikler, biz club'a kaçar. Bye. Arkadaşlar hatırlar mısınız? Eskiden gereksiz sansür diye bir şey vardı. Şimdi size gereksiz sansür uygulanmış bir şarkı söyleyeceğim. Beğenecek misiniz merak ediyorum. Beni niye medin? Kim var kim gönlünde? Sen niye bana hey?
Sen neden bana bakıyorsun hey?
Sen niye bana flash yapıyorsun hey? Ben hiç böyle görmedim. Sen gibi be. Boşlukları doldurun.
Lava kaçıyoruz.
Siz değerli takipçilerimiz için klaba gidiyoruz. Hayat bu işte, yaşamak bu. Yapalım, araça gidiyoruz. Hava da bugün biraz kapalı. Ama dedik ki hava kapalı ama akalım. Arabaya bindik. Sür bakalım. Terk edilmiş bir şehir bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Barış, Hareka- Barış Harekatı'ndan sonra ne yazık ki insanlar burada evlerini, hayallerini, yeni yapılmış otelleri, hatta işte dünyanın ilk yedi yıldızlı oteli buradaymış. Marilyn Monroe olsun, Audrey Hepburn olsun, onların evleri varmış. Arkamda görebilirsiniz.
Biz şimdi beach için geldik tekrar. Etrafı da geziyoruz. Gerçekten buranın hikayesi anlat anlat bitmez. Empati yeteneğiniz yüksekse çok duygusal bir gezi olabiliyor aynı zamanda. Şimdi size beach'i ve kumların güzelliğini göstermek için plaja doğru yürüyoruz.
Peki neden terk edilmiş bir şehrin plajını tercih ettin?
Çünkü çok temiz ve Kıbrıs'a geldiyseniz kesinlikle bu plajı tercih etmelisiniz. Ee, Mısır'dan getirilmiş kumlar. Daha önce bunu nerede görmüştük? Vlogları izleyenler tahmin edebiliyor mu? Burada cevap verebiliyor musunuz? Siz verin cevap.
Daha Kleopatra'da.
<laughs> Evet. Kleopatra'da da o kumların kendi kendine çoğaldığını söylemişlerdi, hatırlıyor musunuz? Ama buradakiler sarı, oradakiler beyazdı. Golden Sand Otel var mesela, altın kum. Gerçekten kumlar altın gibi. Size de göstereceğim. Geçen sefer gösterememiştim plajı çünkü üç dakika sadece fotoğraf çekmeye vaktim olmuştu. Instagram profilimde mevcut orada fotoğraflar ama bunu daha detaylı göreceğiz.
Peki neden suyu çok güzel biliyor musun?
Ee, terk edildiği için, insanlar olmadığı için.
Bravo.
Ben de böyle düşünmüştüm.
İnsanların olmadığı her yer tertemizdir çünkü.
Evet, peki Kıbrıs'a taşınalım mı?
Bok adamlar.
<laughs> Kıbrıs'a taşınma konusunda ne diyoruz? Seviyorum burayı ya. Gerçekten insanlar yaşadığını hissediyor. Ben de hissetmek istiyorum çünkü. Ee, ne yazık ki ülkemizde her şey çok zor ve burada bunları söylerken bile korkuyorum ama bak burada bir tane araba var. Düşünsene. Araban kapının önünde, evinde güzel bir uyku çekeceksin. Sonra terk etmek zorunda kalıyorsun. Çoğu yer bu arada kapalı çünkü burası kısmen e, ne deniyor? Ziyarete açılmış. Kısmen ziyarete açılmış. Buradaki yazıları da sanırım zaman. <laughs> Bak ben buraya geçen geldiğimde dedim ki dayıma, neden orada iki yüz elli dolar yazıyor dedim.
<laughs> Şafak o.
O şafakmış. <laughs> Ama bu kadar akıllı olduğum için
Da İzmir'de iki yüz elli dolar yazıyor. İstanbul'da yüz dolar.
İzmir'de iki yüz elli dolar. Ay ay arkadaşlar. Bak hediyelik eşya dükkanı.
Beach'te görüşürüz o zaman.
O zaman biz de görüşürüz. Kapat. Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Ben nasıl böyle bir hata yaptım bilmiyorum. <laughs> Beach'e gittik. E, kapalıydı. O yüzden kapalı Maraş'ı geziyoruz şimdi. Burada ufak bir farklı bir plaj daha var. Oraya gideceğiz bakalım. Aa. Dın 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 dın.
Hmm. Mardo. Maraş dondurması. İlk kez Kıbrıs'ta A V M'ye geliyorum. Bakalım nasıl. Gazimağusa'da. Yemek fiyatları çok yüksek arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi alışveriş yaptık. Gerçekten uygun fiyatlı yerler buldum. Tavsiye ederim size de. Ee, Kıbrıs'ta alışveriş yapmayı düşünüyorsanız gerçekten bu A V M'yi tercih edebilirsiniz. Biz alışveriş yaptık, yani benim yüzüm gülüyor. Şimdi biraz eğleneceğiz. Ondan sonra uçuş zamanı. Merhaba sevgili takipçilerim. Bu vlogda size özellikle daha kolaylık sağlayacak şeylerden bahsetmek istedim. Araç kiralamayı düşünüyorsanız Kıbrıs'a geldiğinizde, ki kesinlikle düşünün, Özgökçen Rent-A-Car'ı tercih edebilirsiniz. Reklam değildir. Tamamen size içtenlikle önerim. Ee, en hesaplı ve en güvenli şekilde havalimanından teslim alıp tekrar da bırakabilirsiniz. Meltem Hanım'a da selamımı söyleyeyim. Öptüm.